Kayınvalidem ameliyatta şu an. Hastaneye doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Evet, hastaneye geldik. Evet, şu anda yazılar geçiyor. Ve hala ameliyat devam ediyor. Heyecanla bekliyoruz.
Tekrar başa dönecek herhalde.
Şimdi burası.
Hı. Devam ediyor. 13.40'da gelinir.
Yavaştan çık, ben de geliyorum.
Ruat Tanlı. Ameliyat devam ediyor. Ameliyat bitti.
Bitti, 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 bitti.
4'te bitti diyor.
Sevgili babasını.
4'te bitti diyor orada. 11 geçiyor. 4'te bitmiş ameliyat.
2 saat.
Hmm.
Buradan mı gidelim, diğerinden mi çıkalım? Nereye çıkalım, değil mi?
Alo, ameliyat bitti. Gözünüz aydın.
Şimdi çıkartırlar. Biraz bekletirler.
Birazdan çıkartırlar. Tamam. Haydi rica ederim.
Maşallah.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Babamı çağırayım ben.
Bir de bunun şu vidalamak için şu yeter mi?
Baba çıktı çıktı.
Al bu vidayı al.
Ayakta duramam hadi. Duramam hadi.
Duruyorsun anneciğim. Bak duruyorsun. Duruyorsun.
Ana. Ana.
Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Biraz daha, biraz daha. Şimdi kalkacağız. Tamam mı? Duydun mu? Hı?
At İsmail şunu şimdi.
Perdeyi kapatsak mı ki?
Belki sıcak isterse bilmiyorum.
Ama üşümem
Peki ben bayağı tuttular.
Ama
Ağrı falan yok mu?
bir şey yok.
7'ye kadar, 7'ye kadar olmamış abi.
Zaten olmuyor zaten bu.
7'de başlamış abi.
Ya. O zaman ağrı yokken uyu bari ya.
Bu üzerinden uyuştu galiba.
Onunki orası başkaymış burası.
Ne? Neresi? Ha, burası başka.
Yandakiymiş.
Hiçbir şey duymadım ama
Sen gördün yani yapılanları.
İyi olmuş. Nasıl?
Ya ben şöyle.
Yok, görmedim, göstermediler. Böyle yatırdılar, buraya da bir şey kapattılar.
He. Sen yattın. Ha. Oraya uyuşturdular sadece.
Belden aşağı.
Duymadın değil mi hiçbir şey?
Hiçbir şey duymadım, yok.
İyi maşallah.
Oturun.
Yok yok,
Oturun, oturun.
Otur.
oturmayacağım ben. Yok.
Sen otur anne.
Üstündekini çıkar.
Üstüne kadar çıkarsan 2 dakika.
Şimdi kızarlar, bu kadar fazla durulmaz. Yok yok, kimse yok zaten şimdi.
Yok, kimse yok, bir şey değil.
Doğru otur. Ne? Bu demir koydular içine.
Hastanede ikinci gün arkadaşlar.
Dikici gör ki örümcek gibi kimse koydum
Evden bir şeyler getirdim.
Ha,
Köfte,
Ben vuramadım.
komple açtılar orayı.
çorba.
Öyle geniş geniş çalışacak işte.
Güzel güzel yiyorlar. Afiyet olsun, yarasın, şifa olsun inşallah.
Ekmek. Hani o gemiye vuruyorlar, gemiyi düzeldiği, demiri takıyor, onun vidasını sıkıyorlar orada. Bildiğin normal inşaat işçiliği gibi.
Evet, ufak ufak da yürümeye başladık artık. Egzersizlere devam. Süper, süper, süper.
Allah'ım yarabbim, çok kötü deprem oluyor ya.
Nereye gideceksin ya ki?
Bilmiyorum ya. Panik yapıyorum böyle, bağırıyorum ya.
Arkadaşlar, sonradan seslendiriyorum. Çok büyük bir deprem oldu. Acayip sallandık. 4. kattayız. Herkes telaş halinde. Kaçışıyorlar. O anı çekemedim. Deprem anını. Ama çok kötü, çok kötü sallandık. Burası Beylikdüzü Devlet Hastanesi.
Allah'ım yarabbim, çok fena sallanıyoruz. Beylikdüzü Devlet Hastanesi.
Silivri yakınlarında olduğu için fena hissettik arkadaşlar. Allah beterinden korusun.
Çok kötü vuruyor ya. Gerçi bir daha olmaz gibime geliyor. Buradan sonra küçük küçük olur, artçı olur. Zaten asansörler kapalıymış.
Beylikdüzü Devlet Hastanesi. Herkes kaçışıyor.
Evet, az önce de söylediğim gibi arkadaşlar çok fena hissettik. Herkes telaşla kaçışıyor. Korkuyla hastaneyi terk ediyorlar. Görüyorsunuz yaşlısı, hastası. Hepsi can derdine düştü.
Kim bağırıyor öyle ya?
Kayınvalidem yukarıda. Uf, çok kötü arkadaşlar. Ne yapacağımızı bilemiyoruz şu an. Bakın aşağıya. Asansörleri kapattılar her ihtimale karşı. Asansörler kullanılmıyor.
Asansöre binmeyin.
Bakar mısınız hastalara? Birbirlerine desteklerle inmeye çalışıyorlar. Allah yardımcımız olsun.
He? Sakin, heyecana gerek yok. Her şey Allah'tan. He? Başka merdiven yok. Bir kat kaldı zaten. Teyzeciğim, sen düşüncelerini boş ver şimdi. Araba ya da başka bir şey düşünecek vakitte değiliz şimdi. Bırak kalsın tekerlekli sandalye, önemli değil. Hastaneden veririz sana. Ben şimdi tutup da bu kadar yoğunlukta bak yukarıda kalan hastalarımız var. Senin tekerlekli arabanı düşünemem. Abla kimseye cevap verme. Yolun neresi geniş? Bak Bir tek bizim burada trafik var. Kuca sırtıma da alamıyorum.
Evet, hastane boşaltıldı. Herkes panik içerisinde. Yazık hastalar, masalar. Canını kurtaran kaçtı.
Nasıl anlamadım. 6.2 sonradan yine vurdu.
Boşaltmamız gerekiyor mu acaba ya? Bak bunlar burada plan yapalım diyor. Bak asansörde kalan insanlar var diyor.
Acil
Bak işte.
geri geldi. Acil zemin uygulaması. Bundan sonrası plan dahilinde ben öyle bir plan yok.
Hocam bu bizim eğer oraya karşı bir sedye alanı kuracak, bank alanı kuracak. Onu alanı yapacak. Sedyeleri oraya çekecek. O tarafa. Aynen o tarafa. Burayı boşaltmak lazım. Ya boşaltılacağım ben, güvenliğe boşaltılacağım. Beraber.
Pardon, herkes tahliye edilecek mi şimdi?
Yani
Hastamız var yukarıda.
onun için uygun hastane bulunduğunda ya sevk edilecek ya da onun için başka bir çalışma yapılacak.
He.
Çünkü hastaneye direkt tahliye edip de bu alanda şey yapamazlar.
Yukarıda yani duruyor. Hiç biz ellemedik hastayı. He. Şimdi herkes indi ya, biz indirmedik, duruyor.
Enfekte durumu var. Risk, aynen. Şimdi burada enfekte durumu da var, risk alma durumu var.
Aynen.
Beyefendinin söylediklerinden hiçbir şey anlamadım diyebilirim.
Tahliye edilecekmiş hastane.
Tamam abi. Aleykümselam abi. Allah razı olsun. Aradığın için sağ olasın. Görüşürüz. İnşallah, inşallah abi, sağ olasın. Eyvallah.
Hastalar tahliye edilecekmiş olduğu gibi çıkacakmış.
Ha.
Evet. Birine sor, beyefendiye sor, gelsene. Pardon, bütün hastalar tahliye edilecek mi şimdi? Hastamız var, çıkaralım mı?
Nerede hastanız? Hangi ortopedi?
4. katta ortopedi. Diz kapağından ameliyat oldu dün. Biz indirmedik yani.
Yürüyebiliyor mu?
Yürüyemiyor, daha dün oldu işte. Yürüyor şey. Yeni ama taze ya. Hani illa tahliye mi edilecek?
Evet, illa tahliye edilecek.
Hmm. Onu bilelim de ona göre çıkalım.
Herkes kaçışıyor ama yani bilinçsiz şekilde kaçışıyorlar. Ben de işin aslını öğrenmek için beyefendiye sordum. Hani illa indirmemiz gerekiyor mu diye.
İsmail!
O da illa indirmeniz gerekiyor dedi. Şimdi bakalım 4. kattan kayınvalidemi nasıl indireceğiz?
İlla tahliye edilecek dedi. İlla tahliye edilecekmiş. Ya ben de belki yardım ederim ya. De araba yok. Nereye oturacak bu kadın ya? Sandalyesi yok.
Nasıl indireceğiz diye düşünürken eşim dedi sırtlayacağım seni, öyle indireceğim aşağıya. Daha ben en sonlara doğru çekiyorum arkadaşlar. Daha 4. kattan indirdi eşim. İndirmeye çalışıyor. En sonuncu kattan çekiyorum şu anda. Bayağı bir yoruldu. Görüyorsunuz. Şu anda zemin kata gelmiş bulunmaktayız. Çok şükür.
Bayağı aksiyonlu bir deprem yaşadık diyebilirim. Gördüğünüz üzere. Allah beterinden korusun. Herkese çok geçmiş olsun diliyorum burada.
Araba nerede? Nasıl binecek? Öne mi binecek arkaya mı?
O şeyde oturamaz ki. O kamp planında oturamaz onun.
Piknik ev.
Evet, hastanenin otoparkında bekliyoruz arkadaşlar. Arabada böyle semaver varmış.
Bizde böyle, bizde böyle.
Anne gel bak çay hazır.
Eşimin erkek kardeşi
Yasin çay yapıyor.
Evet.
hemen böyle yaktı.
Buyurun çaya.
İçmeyin boşu boşuna oralarda.
Yakın burada zaten.
Birer çay içelim,
He.
Onlar
kafamız dağılsın dedi.
dışarıda değil mi?
Hı hı.
Yazık ya. Bizim de yukarıdaki masayı.
Herkese tekrardan çok geçmiş olsun. Hoşça kalın.